Önümde duran laptop yılın belki de en büyük sürprizi oldu. Güzel de oldu. Çünkü uzun bir aradan sonra ülkemize yeni bir marka gelmiş oldu. Üstelik bu defa Avrupa'dan bir marka. Almanya merkezli olan, Arges'in orada yapan haliyle Alman mühendisi ve kalitesi övünen bir markadan. Eraser'dan bahsedeceğim sizlere. Alışana kadar ismi zorlayabilir. Eraser. Çünkü Eraser var, Razer var. Karıştırma ihtimali var yani. Ama ben size maskotu göstereyim. Çünkü onu karıştırma ihtimali pek yok. Epey futuristik bir tasarım olmuş. İnceleme konumuz olan model Eraser'ın Major 15X1 modeli. Birazdan tüm detayları artı ve eksilerini anlatacağım. Ama önce bir miktar daha markadan bahsedeyim. Almanya'nın önde gelen teknoloji şirketlerinden Medion'un bir markası Eraser. Kalite konusuna önem veriyor. Hatta bunun bir göstergesi olarak ürünlerini yasasının üzerine çıkıp 2 değil 3 yıllık garantiyle piyasaya sürüyor. Neyse markayı zaten ileride epey konuşacağız. Ama şimdi biz tekrar modele geçelim ve sistemden bahsedelim. Major 15X1 yüksek performanslı bir laptop. 15.3 inç boyutunda olmasına rağmen taşınabilirlik konusunda oldukça iyi. Şöyle ki tıraşlanmış çerçeveler ve şasi yapılan geliştirmelerle aynı boyuta sahip pek çok modele kıyas ayak izi biraz daha küçük. Yani kapladığı alan biraz daha az. 22 mm ile en ince laptoplardan birisi değil. Gördüğüm kullandığım sistemler arasında. Ama Intel'in en hızlı mobil işlemcisinde ve Nvidia'nın en güçlü RTX 4070 modelini. Yani 140 Watt'lı grafik konfigürasyonuna sahip olduğunu düşünürsek bu sistemin bu çerçevede 2 kiloluk ağırlığı ile birlikte bence taşınabilirlik konusunda son derece iyi bir paket sunuyor. Major 15X1 modeli. Cihazın tasarımını sevdim. Yeni nesil ve modern görünüyor. Anladığım kadarıyla pek çok şey doğru yapmaya ve kullanıcı dönüşlerine dikkat etmeye çalışmışlar. Neden mi? Örneğin tam boyutlu bir kart okuyucusuna sahip. Bu gerçekten güzel. Örneğin kompak yapısına rağmen numerik tuş takımı atlanmamış klavyede. Hatta belki de bundan dolayı gövdedeki neresi tüm alan klavye için kullanılmış. Zira tuş dizilimi tam da kasanın sınırında bitmiş. Bunlar güzel sevdiğimiz detaylar. Örneğin web kamerasına fiziksel perde kullanılıyor. Mahremiyet açısından son derece iyi. Bunlar kimlerine ufak detaylar olarak görülebilir. Ama oyun öncelikli bir sistemde bile bunların atlanmamış olması bence takdire şayan. Bağlantı portları cihazın üç tarafına yayılmış durumda. 3 tane USB 3.2 Gen 2, 1 tane USB-C 3 iki Gen 1 ve bir tane Thunderbolt 4 destekli USB-C 3.0 Gen 2 konektörü yer alıyor. Aynı zamanda diğer cihazlar için hızlı şarj konektörü olarak da kullanılabiliyor. Power Delivery özelliğine sahip çünkü. Tüm bunlara ek olarak HDMI, Gigabit Ethernet kart okuyucusu ve güç konektörü de bulunuyor. Ha, güç konektörü demişken gerçekten çok sevdiğim bir detay göstereceğim sizlere. Cihazın beraberine gelen adaptörü gerçekten çok sevdim. Bu seviye bir bilgisayarda bugüne kadar kullandığım ya da gördüğüm en küçük ve en hafif adaptörlerden biri olmuş. 240 wattlı kapasiteye sahip olan adaptörde silikon karbür kullanıldığı için hem verimli artırılmış hem de daha taşınabilir olması sağlanmış. Malzeme ve işçilik kalitesi tadında rahatsız eden özel bir durumla karşılaşmadım. Estetik anlamda eleştirebileceğim noktalar var mı derseniz diğer tüm rakiplerinde olduğu gibi onun da var. Örneğin en belirgin nokta yine pek çok rakibinde gördüğümüz üzere kullanılan donanımlar ve onları gösteren etiketler. Daha premium bir ambiyans oluşturması açısından bu etiketlerin kullanılmaması ya da cihazın altına taşınması bence daha iyi olabilir. Ancak biliyorum ki donanım partnerleri yani Intel, AMD ve Nvidia gibi markalar bu etiketlerin mümkün olduğu kadar görünür bir yerde bulunmasını istiyorlar. Neyse biz biraz da cihazın iç dünyasına bakalım. Core i9 iş ve 140 wattlık 4070 söz konusu olduğu zaman elbette cihazın soğutması daha fazla önem arz ediyor. Mevcut soğutma sistemi şu an ekranlarınızda. Performans değerlerine birazdan bakacağız zaten. Benzer pek çok modelde olduğu gibi RAM ve SSD güncellemesi olanak tanıyan bir model. Major 15X1. Bendeki konfigürasyon 5600 MHz'de çalışan 32 GB DDR5 RAM ve 2 TB SSD ile geliyor. Açıkçası benim için oldukça iyi bir kombinasyon bu. Gerek oyun gerekse de içerik üretimi için fazlasıyla yeterli. Üstelik SSD'nin hızı da güzel. Yaptığım testler bana bunu gösteriyor. Son önemli gördüğüm en iyiler arasında olduğunu söyleyebilirim laptopla gelen SSD'ler arasında. Neden mi? Hem sıralı okuma hem de sıralı yazma hızları 6000 MB saniyenin üzerinde. Bunlar gerçekten iyi değerler. Yani hem hız hem de kapasite anlamında pek çok kullanıcıya fazlasıyla yeter kanaatindeyim. Epey memnun kaldım ben. Klavye ve Touchpad Touchpad'in yüzey alanı, yüzey kayganlığı ve tıklama hissiyatı dozunda, kararında. Oyun dışı kullanımda üzmüyor. Pek çok şeyi fare olmadan yapabiliyorsunuz. Ancak gerek oyun gerekse de video kurgusu gibi spesifik işlerde ister istemez fareyi de takmak gerekiyor. Klavye tarafında ise genişliği güzel. Tuşların dokusu ve harekete geçirmek için uygulanması gereken güç miktarı da kıvamında. Arkadan ışıklandırmaya sahip olan klavyeyi Razer uygulaması üzerinden özelleştirebilir. Farklı renkli ışığı seçebilirsiniz. Ancak tek bölgeden bir aydınlatmaya sahip. Yani tek bir renk uygulanabiliyor klavye. Bölgesel bazı farklı renkleri seçemiyorsunuz. Tuş dizilimi biraz farklı. Örneğin yön tuşları aşağı doğru bir miktar çıkıntı yaparken Windows 11'in yapay zeka odaklı yeni Copilot butonu ise pek çok farklı olarak bir miktar büyük tutulmuş. Hatta belki de bugüne kadar gördüğüm en büyük Copilot butonu bile olabilir. Alışmak gerekiyor. Biraz zaman alıyor ama sonrasında kullanması keyifli bir hale geliyor. Klavyenin çok ses çıkarmaması da güzel. Kimisi önemsemiyor ama ben aynı zamanda gece de çalıştığım için çevremdekilerin, hane halkının ya da herhangi birinin rahatsız olmamasına önem gösteriyorum. Çünkü bazı klavyelerin sebep olduğu gürültüm hani diğerlerinin yanında çekirdek yiyen bir kişinin yaratmış olduğu gürültü oluyor ya bazen kimlerin veriyor. İşte ona benzer bir etki yaratabiliyor zaman zaman. Dolayısıyla klavyenin sessiz olması benim açımdan son derece kıymetli. Bu açıdan da sistemi beğendiğimi söyleyebilirim. Klavyenin üst kısmında ise güç ve profil butonları bulunuyor. Profil butonu ile ofis ya da performans moduna geçebilir ya da kendi atadığınız, kendi oluşturduğunuz güç profilini de aktif edebilirsiniz. Sistemin ekran çerçeveleri ise iyi organize edilmiş. Alt çerçeve dahi mümkün mertebe ince tutulmaya çalışılmış. Ekran üzerinde kameranın olduğu kısımda ise bir miktar çıkıntı var. Bu tasarım akılları ister istemez Lenovo'nun bazı modellerine getirmiyor değil. Bu çıkıntı ile ekranı açma, tek parmak hareketiyle ekranı kaldırmak da elbette mümkün. Ekranın kullandığı menteşe sistemi de gövdeye tam entegre ve açılırken herhangi bir taşma yapmıyor ya da gövdeyi yukarıya kaldırmıyor. Ama sağlam ve son derece rigid hissettiriyor. Ekranda gereksiz bir esneme de bulunmuyor. Yani toparlamam gerekirse şunu söyleyebilirim dostlar. Eraser Major 15 X1 şık bir tasarımı performans oranına iyi bir taşınabilirlikle harmanlıyor ve ortaya iyi bir paket çıkartıyor. Ben gerçekten sevdim. Ekrana geçelim. 15.3 inç boyutundaki IPS ekran 2560x1600 piksel çözünürlük sunuyor. 16 yon görüntü oranıyla çalışıyor. Yenileme hızı ise 240 Hz. Pek çok videoda ifade ettiğim üzere bu sınıf sistemlerde 2K çözünürlüğün altın oranı temsil ettiği kanaatindeyim. Yani benim açımdan 2K çözünürlük olması gereken. Full HD bence artık düşük kalıyor. 4K ise bence gereksiz yere hem performansta zorlayıcı hem de pil ömründen daha fazla götürücü olabiliyor. İşte bu açıdan Canon Eraser Major 15 x donanım tercihi sunduğu deneyim bence oldukça yerinde. Ekran renk harcımı yüzde %100 olarak açıklanıyor. Ama beni biliyorsunuz burada bırakmayacağım. Ve donanımsal test cihazımda kendi ölçümlerimi yapacağım. Ekrana gelen sonuçları itibariyle renk harcımı geniş bir panel kullanıyor bu sistem. Oyun bilgisayarı olarak ele aldığım zaman güzel. İçerik üreticiler açısından baktığım zamansa hiç fena değil. İki haftadır kullanıyor hem genel kullanım için yani oyun Netflix YouTube izliyorum hem de video ve fotoğraf düzenlemelerini onun üzerinde yapıyorum. Açıkçası bunları yaparken herhangi bir olumsuzlukla bugüne kadar karşılaşmış değilim. Üstelik ekran görüş açıları değil olması gerektiği gibi. Peki o zaman şöyle devam edelim. Ekrandan bahsedik ya ekranı besleyecek olan performans bileşenleriyle tanışalım. Bu sistem Intel platformunu baz alıyor ve şirketin an itibariyle en hızlı mobil işlemcisi olan Core i9 14900 HX ile geliyor. Core i9 14900 HX bu gerçekten çok güçlü bir işlemci. Hatta şöyle anlatayım. 8 tane performans ve 16 tane verimlilik odaklı toplam 24 çekirdeği ve 32 izlek desteğine sahip bir işlemci. Hatta şunu söyleyebilirim. Termal bütçesi kısıtlı olmasına rağmen, incecik bir gövdede çalışmasına rağmen bugün masaüstü bazı işlemci modellerinden de hızlı bir işlemci aslında kendisi. Standart olarak 55 watt ısıl tasarım gücüne sahip bu işlemci. Ancak 5800 MHz olan maksimum turbo frekansına çıkmak ve orada bir sürede olsa kalmak için termal değerleri daha yüksek seviyeleri çıkartabiliyor. Tek çekirdekte en yüksek frekansa ulaşabilmek orada kalabilmek önemli. Çünkü tek çekirdeğin yüksek frekansı özellikle uygulama açılı süreleri anlamında performansı etkileyen en temel bileşenlerden, kriterlerden birisi haline geliyor. Dolayısıyla bu işlemci de tek çekirdekte 5800 MHz'i görebiliyor. İşlemciye entegre bir grafik birimi var ama bu sistemin o noktadaki kahramanı tabii ki sahip olduğu ayrıca ekran kartı. Yani Nvidia'nın GeForce RTX 4070 mobil ekran kartı. Sistem elbette gelişmiş Optimus teknolojisiyle çalışıyor. Yani kullandığınız iş yüküne bağlı olarak masaüstü işlemcinin grafik birimini ya da oyunlara veya GPU hızlandırma gereken noktalara geçtiğiniz zamansa RTX 4070 aktif ederek performans ve termal, aynı zamanda pil durumu hakkında daha dengeli bir kullanım senaryosu oluşturabiliyor. Eraser Major 15 x 1in RTX 4070 ekran kartında herhangi bir sürpriz yok ok elbette. Yine 8 GB GDDR6 grafik ile geliyor. Ancak burada çok önemli bir fark daha fazla önem arz ediyor. Bu ekran kartı 140 Watt'lık ısıl oyun gücüyle çalışıyor. 140 Watt. TGP olarak da geçiyor bu değer. Yani bir başka ifadeyle şöyle söyleyebilirim. Bu sistemin ekran kartı RTX 4070 ekran kartı Nvidia'nın izin verdiği en yüksek performans seviyesine kullanılıyor. Gerçekten çok önemli, gerçekten çok kritik. Çünkü her laptop aynı ekran kartının aynı performans seviyesine çalıştırmıyor. Örneğin daha ince olan kimi oyun laptoplarında termal sitesi yönetebilmek adına RTX 4070 140 w diye 100 Watt'lar seviyesine çekilebiliyor. E, enerjiyi düşürdüğünüz zaman performansı aşağı çekmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu nokta önemli. Eraser Major 15X1 RTX 4070'in en güçlü versiyonuna sahip. Elbette tüm bunlar ek olarak 32 GB DDR5 RAM ki 5600 MHz'de çalışıyor ve yüksek hızlı 2 TB SSD'de donanımsal kadroyu tamamlıyor. Sentetik testler ekranlarınıza geldi zaten. 3D Mark'tan PC marka Cinebench'ten animasyonlar için bir gösterge olan, render başarımını ortaya koyan Blender'a e kadar çok testi gördük. O zaman sözü daha fazla uzatmayalım ve belki de pek en çok merak ettiği konuya yani oyun testlerine geçelim. Evet görüldüğü üzere birkaç oyunu bırakmadım ve eskiyen çok sayıda oyunla test ettim bu sistemi. Şunu söyleyebilirim ki Razer Major 15 X1 sahip olduğu donanımla birlikte pek çok oyunu kendi doğal çözünürlüğünde ve en yüksek kalite ayarlarında son derece akıcı bir şekilde oynatabiliyor. Üstelik DLSS teknolojisine ihtiyaç duymadan bile yapıyor bunu. Ancak elbette daha yüksek başarım için DLSS aktif edilebilir ya da her şeyi sınırda ne kadar zorlayan oyunlarda örneğin Cyberpunk 2077 gibi yani Pet Tracing'e kadar destekli oyunlarda bu teknolojileri aktif ederek gerek kız kazancı gerekse de görsellik anlamında farklı deneyimlerde yaşanabilir. Bu artık size kalmış durumda. Ama kesin olan şey şu ki hem bugünün oyunları hem de yeni yılın oyunları örneğin GTA 6 için şimdiden hazır güçlü ve etkili bir sistem duruyor karşımızda. Evet yani bir başka ifadeyle Eraser Major 15X1 i aldığınız zaman GTA 6 ya da şimdiden hazır bir laptopunuz oluyor aslında. İçerik üretim tarafında da darboğaz yaşamayan hızlı çıktı alan bir sistem Major 15X1. Hem Photoshop ve Lightroom'da fotoğraflar düzenledim hem de Premiere Pro ve CapCut üzerinde kendi doğal çözümünde video kurguları yaptım. Ve herhangi bir yavaşlama da sezmedim. Neyse buradan bazı başka detaylara geçelim. Çünkü anlatmam gereken diğer bazı özellikler de var. Örneğin cihaz ısınıyor mu diye soracak olursanız ya şunu söyleyebilirim. Benzer donanıma sahip olan diğer tüm sistemler gibi yük altına girdiğinde uzun süre oyun oynandığı zaman evet ısınıyor ve bunu hissettiriyor. Ancak buna bağlı majör bir performans kaybı yaşanmıyor. Bakın laptopların ısınması son derece doğal. Doğal olmayan niye biliyor musunuz? Çok fazla ısınmaya bağlı olarak performans kayıplarının ortaya çıkması. Ama ben bu sistemi kullanırken majör bir performans dengesizliği gözlemlemedim. Hatta 5 saatlik zorlu bir termal trolling testinden bile sağlam çıktığını söyleyebilirim. Gürültü seviyesi yani fanların oluşturduğu gürültü seviyesi ise bence sektör ortalamasında. Yani en yüksek performans modunda ister istemez fanlar maksimum devirde dönmeye başladığı için gürültü yaratıyor. Yaratmıyor diyemem. Ama performans odaklı ortalama bir kullanımda 50-55 desibeller seviyesinde bir gürültü seviyesi var. Açıkçası rahatsızlık vermedi bana. Ki zaten büyük oranda kulaklık kullanıyorum. Oyun oynarken de kulaklık kullanıyorum. Kurgu yaparken de kulaklık kullanıyorum. Ama çok mu rahatsız ediyor derseniz yer. Öyle çok özel bir rahatsızlık seviyesi yaşamadım, gözlemlemedim. Cihazın sahip olduğu çift toparlı ses sistemi standart. Öyle çok özel bir yeteneği yok. Dynamic yazılımıyla ufak tefek bazı özelleştirmeler mümkün elbette ama çok sıra dışı bir başarım beklememek gerekiyor. keza üzerindeki HD kamera da yine benzer standart bir deneyim sunuyor. Ha, daha iyisini isteyenler için şöyle bir esneme yapılabilir tabii ki. RTX 4070 ekran kartına sahip olduğu için Nvidia'nın Broadcast uygulaması üzerinden GPU hızlandırma yardımıyla hem görüntü hem de sese yapay zeka müdahale bulunabilir. Örneğin gürültüyü azaltabilirsiniz. Evet şu anda izlemekte olduğunuz bu videoda hem ses hem de görüntü Razer Major 15X1'in sahip olduğu web kamerası ve mikrofon üzerinden geliyor. Standart haliyle kutudan çıkan varsayılan haliyle elde edeceğiniz kamera performansı, mikrofon performansı 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde olacak ama videoda da ifade ettiğim üzere Nvidia Broadcast gibi uygulamalar yani GPU hızlandırmayla görüntü kirliliği ya da ses kirliliğini azaltmaya yarayan uygulamalar yardımıyla deneyimi biraz daha iyi noktaya taşımak da pek hala mümkün çünkü bu sistemde 140 wattlık RTX 4070 bulunuyor. Bunlar için Razer bir yazılım seçeneği sunuyor ama bence gerek arayüz desteği gerekse de Türkçe desteği anlamında iyileşmesi gerek kanaatindeyim. Marka henüz yeni başladığı için zamanla oturacaktır diye düşünüyorum. Bakalım bekleyip göreceğiz. Ha ilerleyen aylarda Türkçe eleştirme konusunda çok önemli bir gelişme yaşanmazsa tekrar gündemimize alır ve gerekli olan eleştirileri yaparız. Ama yeni bir marka olduğu için ülkemizde şimdilik beklemekle fayda var kanaatindeyim. Fakat arayüz seviyesinde cihazın donanımına müdahale seviyesinde bence yazılıma müdahale etmek gerekebilir diye düşünüyorum. Hani bu sistemde hoşuna gitmeye ya da gelişmesi gereken neler var dersen eğer zannedersem eleştirebileceğim en büyük nokta kontrol yazılımı olur diye düşünüyorum. Tabii anlattığım her şey için internet bağlantısı da gerekiyor ve kablosuz iletişim tarafında rapor edebileceğim, sizlerle paylaşabileceğim bir problem olmadı. Wi-Fi 6 e ve Bluetooth 5.3 ile geliyor ve bunlar da olması gerektiği gibi çalışıyor. Örneğin tam kablosuz kulaklığımla kullandım ve bağlarken de kullanırken de herhangi bir kopma ya da sorun yaşamadım açıkçası. Gelelim bataryaya. Sonucunda taşınabilir bir sistem olduğu için pil performansı önemli. Ancak şunu söylemem gerekiyor. Evet bu sistemi pildeyken dengeli modda ve standart kullanımda 4-5 saate kadar kullanmak mümkün olabilir. Ama ben bu tür sistemlerin yani harici ekran kartına sahip olan yüksek performans sistemlerinin pilden çalışması tarafları çok fazla değilim. Çünkü batarya modunda sistemin daha uzun süre çalışabilmesi adına grafik gücü ölçeklendiriliyor ve ekran kartına büyük oranda istifade edemiyorsunuz. Dediğim gibi ayrıca ekran kartına sahip olan diğer tüm sistemlerinde yaşadığı bir durum bu. O yüzden prizden çalıştırmak bence önemli. Zaten güzel bir avantajı var. Videonun ilgili kısmında da ifade ettiğim üzere Razer Major 15 x oldukça taşınabilir kompakt bir adaptörü var. Yani her yere götürebilir. Prizden çalıştırabilirsiniz. Çalıştırdığınız anda i9 işlemcide RTX 4070 ekran kartıdan en yüksek performansıyla emrinize oluyor. Neyse tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse Eraser Major 15x1 hem taşınabilir yapısı hem de yüksek performans donanımıyla sadece oyun tutkularını değil aynı zamanda içerik üreticileri ve uygulama ya da yapay zeka odaklı gelişim yapanları da adresleyen makul bir seçenek olmuş. Kusursuz diyemem. Tüm rakipleri gibi gelişebilecek yerleri var. Örneğin ifade ettiğim üzere kontrol yazılımı gibi. Ama gerçekten günün sonu güçlü bir laptop olmuş Eraser Major 15x1. Sevgili dostlar, yeni bir marka, bir Alman markası ve anladığım kadarıyla Türkiye'yi öncelikli ülkelerden biri yapıp mümkün olduğu kadar rekabetçi olmaya odaklanacak bir marka Eraser. Rekabetin ve seçeneklerin artması, fiyat savaşının kızışması açısından son derece önemli. Dolayısıyla bu markanın ülkemize gelmesine ki güçlü bir marka, köklü bir Alman markası çünkü Almanya'nın önde gelen gruplarından Medion'un bir markası ki sadece bir günde 450 bin adet masaüstü sistem satmayı başarmış bir markadan, organizasyondan bahsediyoruz ki böylesine güçlü bir markanın Avrupa geleneğine sahip olan o kültür bilen bir markanın gelmiş olması dediğim gibi kullanıcı odaklı düşündüğümüz zaman rekabetin artması, seçeneklerin çoğalması ve fiyatlandırma anlamında da son derece keyifli olacak diye düşünüyor. Elbette yorumlarınızı da bekliyorum. Neyse tüm bu detaylardan sonra şöyle geriye dönüp baktığım zaman zannedersem atladığım bir kısım kalmadı kanaatindeyim. Her videonun sonunda ifade ettiğim üzere videoyu beğenebilir, yorum yapabilir. Eğer abone değilseniz abone olarak kanalıma destek verebilirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdoğan ya da FX57 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum, vaktinize sağlık diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.